Merhaba arkadaşlar, ben Osman Efe. Bugün Salih Mert ve Asmek Ege kuzenimle kiraz reçeli yapacağız. İlk olarak şimdi suya atıyoruz. Şimdi suya atıyoruz. Şunu kaşığımızı alalım. Suya attık.
Şimdi de 3 kaşık şeker atıyoruz. Şimdi de
Şimdi de karıştırıyoruz.
Evet, şimdi de karıştırıyoruz.
Ama hepsini katmak lazım. Hepsini kattıktan sonra karıştıracağız.
Evet, hepsini katalım. Kirazların hepsini suya katalım.
Evet, kirazların hepsini suya katalım. Taze taze mis o. Kaşığı dışarıya alalım çünkü bizi engelliyor. Salih Mert, Asmek hadi hadi.
Şimdi karıştıralım.
Evet, şimdi karıştıralım. Hı?
Bir kaşık daha şeker ekleyelim. Şimdi karıştırmaya devam.
Salih Mert, tamam. Doğal yapıyoruz. Gıda boyası katmıyoruz. Şimdi bunları kapta satmak lazım. Artık isterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz satmayabiliyorsunuz. Biz şimdi satmayı göstereceğiz. İsterseniz satabilirsiniz. Ama biz şimdi satmayı göstereceğiz. Aslında hayır, hayır. Şimdi satıyoruz. Satıyoruz. Videomuza abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.
Tadı çok güzel olmuş.
Şimdi bunları birer birer kaplara koyalım. Hadi. Şimdi satmaya geçiyoruz. Bay bay. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Üfledim gitti. Benim.
Tamam ama sonradan o kapı yıkayalım, tamam mı?
Sen yiyecek misin bunu? Yiyeceğim ya.
Sonradan yıkayacağız ama. Değil mi? Ay bize bir sürü kap lazım. Çünkü satmak için belki müşteriler ikincisini falan ister. Bu